Merhaba, ben Janset Reyyan Güser. Mikro denetleyiciler dersinin birinci ödevini yapmış bulunmaktayım şu an. Arduino yazılımını bilgisayarımıza kuracağız şimdi Google'dan, internetten indirip. Şimdi burada Arduino diyoruz ve Google'dan arattıktan sonra ilk çıkan linke tıklıyoruz. Daha sonra software yani yazılım yazan menüden ve en aşağıdaki 1.8.19 olan burayı seçip pencerelerden Just Download yazıyordu. Buradan bunu indiriyoruz. Bir dakika kadar sürecektir. Kaydı şu an durduruyorum. Evet, şimdilik inmiş bulunmakta ve hemen üstüne tıklıyorum zaten. Değişikliği evet dedikten sonra buradakine kabul ediyoruz diyoruz ve hepsine next, indirmek istenilen yere install ve burada indirmeye başlıyor. Biraz uzun sürebilir. <clears throat> Burada görebilirsiniz ne indirdiğini. Yanlışlıkla Show Details'a bastığım için Enter'la. Evet, hepsini indirdiği için şu an close diyorum ve buradan bilgisayar masa üstüne kısa yoldan tıklıyorum Arduino. Evet, burada gelmiş bulunmakta ve kurulumunu tamamladık. Birinci ödevi yapmış bulunmaktayım.